Ay tutulması. Nur cemalim nuruna perde olan dehrola, senin gibi esiriz hapislerde yüzbinler. Bizleri mahkum eden zalimlere kahrola, ışığa katran döktü bu talihsiz hodbinler. Dolunay, ışığını yitirdin mi bu gece? Kavuşursun birazdan yine şems-i tabana. Biz ışığa hasretiz esarette her gece. Mevla kerem eylesin ibad-ı natuvana. Bir husuf namazıyla selamladık biz seni. Bu akşamki duamız seninle ortak oldu. Şu güzel insanlarla tamamladık seyrini. Mevla'dan niyazımız yine hürriyet oldu.